Pardon, bir adres sorabilir miyim acaba?
Babacım, seni çok seviyoruz. İyi ki bizim babamızsın.
Benim kızım.
Hep yanımızda ol. Babalar Günü kutlu olsun.
Musa.
Size bir mesajı var da.
Canım babacığım, seni çok seviyorum. Babalar Günü kutlu olsun.
Merhaba baba. Annemle ben sana bir sürpriz hazırladım. Sen onu izlerken ben de seni izleyeceğim. Seninle en çok oyun oynamayı seviyorum. Benimle daha fazla oyun oynayabilir misin? Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Babam seni çok seviyorum. İşten yorgun gelince bir oyun oynuyorsun. Babalar Günü kutlu olsun.
Baba seni çok seviyorum.
Bir tek okusunlar, başarılı olsunlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben de seni çok seviyorum babacığım.
İnan ki duygulandım ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum.